Kayseri'de kırmızı ışığa yakalanmamak için hız yapan otomobil yeşil ışıkta hareket eden araca çarpıyor. Otomobil çarpmanın etkisiyle önce refüje ardından kaldırıma çıkarak durabiliyor. Yine ışık ihlali. Kırmızı ışıkta duramayan bir otomobil önündeki 3 aracı çarptıktan sonra yan yatıyor. Kısa süreli şok geçiren kazazedeler kendilerine geldikten sonra yan yatan otomobilin sürücüsüne yardım etmek için koşuyor. Bir başka kaza ise yangına sebep oluyor. Otomobil kaza yaptıktan hemen sonra alev alıyor. Burası ise Aksaray. Yol ortasından giden bisiklete sola dönen otomobil çarpıyor. Çarpmanın etkisiyle bisikletin sürücüsü yola fırlıyor. Yer Eskişehir. Yaya geçidini kullanmayan iki öğrenciye caddeden hızla gelen araç çarpıyor. Öğrencilerden biri kazadan kıl payı kurtuluyor. Işıklarda araçtan inen bu kadınsa arkadan gelen aracın çarpması sonucu yaralanıyor. Burada da bir otomobil önce bir araca ardından da at arabasına çarpıyor. Bu kazada karşıya geçerken kararsız kalan kadına motosiklet çarpıyor. Bir diğer motosiklet kazasında ise araç sürücüsünün tavrı pes dedirtiyor. Kapıyı kontrolsüz açan sürücü motosiklettekileri düşürüyor. Motosikletteki iki kişi yaralanırken araç sürücüsü onlarla ilgilenmek yerine aracının kapısını kontrol ediyor. Yine bir motosiklet hızla gelen aracın çarpmasıyla metrelerce savruluyor. Dikkatsizlikten kaynaklanan kazaların sonuncusu da bir hayli ilginç. Caddenin ortasında elleri cebinde yürüyen adama göz göre göre çarpan sürücü hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam ediyor. Kayseri'de kırmızı ışığa yakalanmamak için hız yapan otomobil yeşil ışıkta hareket eden araca çarpıyor. Otomobil çarpmanın etkisiyle önce refüje ardından kaldırıma çıkarak durabiliyor. Yine ışık ihlali. Kırmızı ışıkta duramayan bir otomobil önündeki 3 aracı çarptıktan sonra yan yatıyor. Kısa süreli şok geçiren kazazedeler kendilerine geldikten sonra yan yatan otomobilin sürücüsüne yardım etmek için koşuyor. Bir başka kaza ise yangına sebep oluyor. Otomobil kaza yaptıktan hemen sonra alev alıyor. Burası ise Aksaray. Yol ortasından giden bisiklete sola dönen otomobil çarpıyor. Çarpmanın etkisiyle bisikletin sürücüsü yola fırlıyor. Yer Eskişehir.
Yaya geçidini kullanmayan iki öğrenciye caddeden hızla gelen araç çarpıyor. Öğrencilerden biri kazadan kıl payı kurtuluyor. Işıklarda araçtan inen bu kadınsa arkadan gelen aracın çarpması sonucu yaralanıyor. Burada da bir otomobil önce bir araca ardından da at arabasına çarpıyor. Bu kazada karşıya geçerken kararsız kalan kadına motosiklet çarpıyor. Bir diğer motosiklet kazasında ise araç sürücüsünün tavrı pes dedirtiyor. Kapıyı kontrolsüz açan sürücü motosiklettekileri düşürüyor. Motosikletteki iki kişi yaralanırken araç sürücüsü onlarla ilgilenmek yerine aracının kapısını kontrol ediyor. Yine bir motosiklet hızla